Bir süredir tedavi gören Milliyetçi Hareket Partisi eski il başkanlarından Bahattin Ihlamur yaşamını yitirmesinin ardından toprağa verildi. Dostları, yakınları ve Milliyetçi Hareket Partisi camiası kendisini uğurlamak için on Temmuz Camisi'ndeydi. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Hamdi Ayan, Milletvekili adayı Zeki Çakan, AK Parti Milletvekili adayı Hüseyin Özbakır, siyasi parti temsilcileri ve çok sayıda sivil toplum kuruluşu temsilcisi de kendisini uğurlayanlar arasındaydı. Ihlamur öğle namazı sonrası kılınan cenaze namazıyla toprağa verildi.
Şerifi Muavvizeteyn surelerini, tekbiratları, tesbihatları dergâh-ı uluhiyetinde kabullerin en güzeliyle kabul eyle ya Rabbi.
Ölümlü dünya, doğduğun gibi ölüme de inanacaksın. Allah taksiratını affetsin. Allah mekanını cennet eylesin.
La ilahe illallah. Dünyadan ahirete müteallık haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Lütfunda bulunan cemaatimizin bir cümle geçmişlerin ruhlarına bağışladık. Kabul eyle ya Rabbi. Teala'l Fatiha.